Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Diana aldım, Diana oynayacağım. Uzun zaman oldu vallahi mid lane oynamayalı. Dedim ki size artık bir mid lane'imizi gösterme zamanı geldi. Bunun nedeni var çünkü sürekli A D carry, A D carry, A D carry attığımda hani artık sizlerin de sıkılacağını düşündüm. Ondan dolayı da haftada böyle birkaç defa farklı şampiyonları atmaya çalışacağım, haberiniz olsun. Karşımda Katarina kardeşimiz var. Vallahi birazdan Katarina'yı kızartıp <laughs> yiyeceğim çünkü karnım aç arkadaşlar. Onu birazcık ısıracağız. Karşı jungle'a baktığımızda Lee Sin var bu arada. Lee Sin red'den başlayıp ve ufaktan tavuklardan bize bir gank atabilir. Çünkü lane'imiz win matchup. Bundan dolayı da bir gank'e müsa-, e, müsait bir koridor. Ondan dolayı birazcık dikkatli oynamalıyız. Yavrum, pis, pis, pis. Tamam. Camille'ımız top'taki Scuttle'a gidecek herhalde. Şöyle bir ufaktan görüşü falan almaya çalışıyorum. Aynen, tamam. Dediğim gibi adam buradan başlamış. Böyle ufaktan lane ettireyim. Hatta counter scuttle yapsak hani böyle şeyler gerçekten çok hoşuma gidiyor ama bizim jungle'ımız böyle daha farklı rotasyon attığı için maalesef ki onlarla uğraşamıyoruz. Hatta bence mavi bırakıp gel lan burada bir savaşalım ya. Alo. Botun canı ne durumda? Bunu ben adamı aldırmamaya çalışacağım. Mavisi var ama mavisinden dolayı canı doluyor. Kata da üstüme geldiğinde bir ve iki kalacağım. Ondan dolayı botun bana bakması gerekiyor. Ha, Camille. Golemleri almak yerine şurada Scuttle'ını alsaydım, burada adamı Scuttle'ı aldırmamaya çalışıyorum zaten. Neyse. <laughs> Ben karşı mid'i ufaktan bir A F K bıraktırdım herhalde. Nerede oğlum karşı mid? İki tane vurdum, adam nereye gitti? Yemin ediyorum video falan çekmeye çalışıyorum. Bu tarz böyle şeyler oluyor. Geçen maç ne oldu biliyor musunuz? Rakipte üç tane support vardı. Üçü de böyle mid'e falan camp atmaya çalıştı. Ben de dedim ki lanet gelsin, oynamıyorum. O yüzden o videoyu kapattım. Kata'yı inşallah bulup getirirler çünkü birazcık sıkıntı. Karşı mid de geldi. Bizim çocuklara ufak bir yardım edebilir miyim diyecektim de. Savaşırlar mı bunlar? Bot da bakıyor onlara. Thank you. O da level dört bu arada. Çok güzel bir gank attım. Valla tilt oluyorum, yanlış anlamayın ama. Böyle mesela video çekmeye geldiğimde, girdiğimde adamlar böyle trollüyor. İşte bizim takım bile değil yani, rakip trolleyince ben böyle triplere falan giriyorum. Ha, dedim <laughs> neredesin lan Kata? Chat'e yazacaktım getirin şu adamı çünkü olmuyor. Ayıp olur yani, gerek olmaz. Yani gerek duymuyorum bu tarz videolara. Olabildiğince zaten hard maçları, keyif aldığım güzel maçları sizlere sunacağım mid lane'de. Çünkü bir anlamı olmaz yani, ben normalde biliyorsunuz A D carry main'im. Ve bu adam niye mid lane oynuyor? Ben bu adamı neden mid lane'ini izleyeyim ki? Adam bilmiyor diyebilirsiniz. Ondan dolayı ben de geçiyorum. Daha hard, güzel oynadığım maçları sizlere sunacağım mid lane'de, haberiniz olsun. Yani dünden beri train atıyorum diyebilirim Diana ile. Arda ile birlikte video çekmeye çalışıyoruz. Dün birazcık mid lane trainledim ondan dolayı. Bu yüzden de arkadaşlar mid lane göreceksiniz haftada dediğim gibi bir iki gün, haberiniz olsun. Mavi falan alacak. Ben ondan önce mid lane'imi ittireyim. Şöyle ittireyim. <laughs> O E birazcık misclick oldu. <laughs> Onu affedin, onu görmezden gelin. Kata geldi. Çok değişik bir yerde savaşıyorlar ha. Kankacım dur ya. <laughs> Vallahi adam ayıp oldu. Adam ultiyi çaktırıyordu ama Allah'tan ultisi gitmedi. Çünkü Caitlyn'de böyle bir olay var. Attığınız zaman beş saniye sonrasında geri geliyor. Haberiniz olsun. Lee Sin'i şöyle ufak bir zonlayalım. Daha, o daha gelemez <laughs> bence. Adam flash'ını attı. Lanet okuyor şu an. Lanet olsun takım. Niye ejderden önce ölüyorsunuz? Sizin maviniz mi gidiyor? Benim mavim gidiyor. Elleşmeyin. Falan da diyebilir. Hani normalde zaten şöyle bir şeyin olması gerekiyor bence. Benim düşüncem bu. Haberiniz olsun. Şimdi bu adam baktı takım arkadaşları öldü. Ejderi zaten kaybetti. Şimdi alameti de kaybediyor. İşte buna gerek yok. Alameti alsa zaten ilk kuleyi falan da düşürdüler. Yani bu tarz şeyler yapabilirler ama pek gerek duymuyorlar <laughs> herhalde, bilmiyorum. Katı en son buraya falan mı oluyordu? Kankim ne haber? Şimdi bunu oynayalım. Bunun flash'ı yok zaten. Tamam. Kata kata kata. Çok güzel. Skill'im yok be Kerpeteneli. Kerpeteneli. Yapma abi. Kaçtı. Yapacak bir şey yok. Yukarı ittir herhalde. İttirebilirsin. Ben de buradan birazcık minyonları ittirmeye çalışayım. Alta böyle ufaktan bir sıfatımızı gösterebiliriz. Orada bir selamun aleyküm diyebiliriz. Bu nasıl takım? Oğlum sana daha nasıl dayan oynayalım lan? Daha ne istiyorsunuz? Ha <laughs> niye bu kadar iyi ya? <laughs> Vallahi adam da şaşırıyor. Ben de şaşırıyorum bazen, biliyor musunuz? Çünkü oyun oynuyorum. Gelen insanlar yani gerçekten toplama takım, hani gerçekten diyorum Nuh'un gemisi gibi takım diye. Öyle takımlar geliyor. Yani bundan dolayı seyir zevki gelmiyor. Böyle tilt oluyorum, bir şeyler oluyor.
O yüzden adam da şaşırmakta gerçekten haklı. Bir an bize hakaret edecek zannediyorum. Çünkü hani genelde böyle bir şey oluyor. İnsanlar iyi oynayanlara da küfrediyor hani. Biliyorsunuz o Ferrari örneği var hani. Adam oha lan Ferrari biniyor diye hani adamlara küfrediyorlar falan ya. Onun gibi düşünebilirsiniz. Alta bir selamun aleyküm demeye gideceğim Allah'ın izniyle. Bu arada Allah demişken kandiliniz mübarek olsun. Onu da şimdiden söyleyelim. Alamet açılıyor. Katacığım pis, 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 pis. Nereye gideceksin canım he? Nereye gideceksin? Biz seni arıyorduk zaten. Biz seni yarım saattir arıyorduk. Ben polisi <laughs> aradım, dedim ki hocam Allah aşkına şu adamı geri getirin. Çünkü video çekiyorum. <laughs> Kafayı yedim herhalde ben ya. Neyse. Seviliyorsunuz. Şuradan katayı birazcık üste koyayım diyeceğim de. Koysam da birazcık farmı düşük görünüyor. Neyse. Hextech'te falan başlamış. Farmı dört K'da hani adam <laughs> ne yapabilir, nasıl bir hasar atabilir derseniz atamaz. Özellikle Diana gerçekten çok counterlı. Yani bayağı tank kız. Hani bir Galio <laughs> aldığımı düşünün. Ben bu tarz şampiyonları gerçekten çok seviyorum. Ha, ilerleyen zamanlarda şey gelir mi? Kata gelir mi? Kata gelir. Şöyle gelir. Ben onu bir iki buçuk yıl denerim. <laughs> Ya da Gürkan kardeşimin talebesi olurum. Gürkan bana öğretir. Ondan sonrasında ben de Kata'yı alıp oynarım. Haberiniz olsun. Yani bunlar için biraz daha train lazım. Hani Diana oynuyorsun. Bir tane Q fırla-, falan fırlattın. E, bunu oynarsın zaten. Bir şey yok. Ama Kata biraz daha zor. Mid lane'e biraz daha hakim olmak gerekiyor bu konuda. Ultisinden çıkmaya çalıştım. Bak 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 bak. Onu ultiyle koydum da Kata kardeşime şöyle Kata'da kalmadı. Lee Sin'de kalmış ki. Kerpeteneli'yi de kestiler bir anda. Set kardeşim onu da kes ama kesemeyecek. Güzel güzel. Niye güzel dedim? Çünkü biraz daha hardlaşmasını istiyorum maçların. Hani böyle kolay olsun istemiyorum. Daha seyir zevki daha yüksek olan maçları sizlere sunmak daha çok hoşuma gidiyor açıkçası. Ufaktan bir midi koruyabilirsin. Korumasan da olur. Problem değil. Vallahi sorun değil dediğim gibi. Ultim yok, flash'im yok, Galio'nun ultisi yok. Kata'nın ultisi resetlenir şimdi. Ne yapacağız? <laughs> Oğlum bilmiyorum ne yapacağım. Şşş, çaktırmayın, halledeceğiz. Ultim varmış gibi yapalım. Selamun aleyküm. <laughs> Hocam bir dakika, şöyle Kerpeteneli'ye doğru bir Q atmaya çalıştım da gitmedi. Bu tarz durumlarda yapmamız gereken şeyi anlatayım size. Şöyle ufaktan midi ittireceksiniz. Adamlar orada savaşmaya çalışırken siz de mid push'u alacaksınız ki bakın şu an mid kule alındı. Kerpeteneli ne haber kanki? Tamam. Arkası biraz dolu. O yüzden şöyle bir şey yapabiliriz. Ben önce olabilirim. Ben önce olup siz de şey yapabilirsiniz. Ne onun adı?
Yani anladınız herhalde. İki kelimeyle güzel bir şekilde anlaştık sizinle derken kankim bana flash atıyor. Okey. Alamet falan var, onu da alabiliriz. Öncü olacaktım. Arkadan Caitlyn ve diğer kardeşimiz pat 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 vuracaktı. Ama gerek kalmadı. <laughs> Çünkü yaptığımı zaten gördünüz. Ben de alameti alayım ya, bir işe yarayalım ya. Bu nasıl mid lane lan birader? Adam Ejder Savaşı'nda yok. Ejder Savaşı'nı alırlar diye düşünüyorum da. Oğlum pek güvenemedim ya. Vallahi güvenemedim. Umarım alırsınız vallahi, yanlış anlaşılmasın, sonra chatten bana küfür edecekler. Geliyorum, bekleyin. Yani iki tane eleman öldü. Benim de ultim falan filan yoktu zaten hani. Pek bir şey yapamayacaktık orada, en azından alameti adamlara salmadık. Kanki ne yapıyorsun? Şöyle ufak bir midi korumak için bir şey yaptım. Tamam. O ölsün. Yani amacımız neydi? Midi korumaktı. Gayemize ulaştığımıza göre bir beni bir alkışlamanız yok mu ya? Uzun zamandır mid lane oynuyorum. Uzun zamandır da ilk defa Diana oynuyorum videoda. Yani bir alkış hak ettim. Bu arada abone değilseniz bir abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ha bir de videoya like atarsanız, beğendiyseniz gerçekten çok sevinirim. Şimdi Zhonya falan al- ama bir dakika Caitlyn hocam yapma gözünü seveyim. F F'e gerek yok. Şimdi ben şuradan bir Rabadon'u falan aldıktan sonra şşş, gerek yok, konuşmaya bile gerek yok. Adamların zaten ifadesini bizzat ben alacağım. Anlaştık mı? Anlaştığımızı düşünüyorum. Braum'cum sen benle de oynayabilirsin. Hani A D C'ne tilt olduysan olaylar ne bilmiyorum ama A D C'si de kötü değil zaten. Bu adam <laughs> pislik çıktı Rıza Baba, o yüzden arkasına gitmeyeceğim onun. D C'nin şeysi var. Item var. Okey. Şurayı ufaktan bir ittireyim. Adamlar yok bu arada ya. Ah, Galio. Merhaba hocam. Direkt öyle gidecektim de kill bunda kaldı. Braum, Braum'a fokus atıyorlar bak. Tak, istediğim olay hepsini oturttum. Selamun aleyküm. E daha ne isteyelim? Adamlar güzel oturdu valla. Onu da kesecek herhalde. Tamam. Çok güzelsiniz. Alttan hemen yer alın. Bu olaydan sonra büyük ihtimalle F F verecekler gibi hissediyorum da umarım vermezler. Bir tur daha oturtmak istiyorum. Yani neymiş? Bu tarz hero'lara sahipseniz ne yapacaksınız? Geçeceksiniz arkadaşlar. Çıkalım Allah aşkına ya. Alameti saldırmayın bana ya. Ha, zorla bana oyunu <laughs> bitirtiyorlar ya. Yapmayın lan. Yapmayın. Neyse. Güzel oyundu. Oo bak free kill gördüm.
Allah'ım ölmeyelim. Akali'yi bırakın üstünden. Çık. Çık. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Çık yanımdan. Yanımdan çık. Yanımdan çık. Ey! Niye alıyorsun onu? Adam aa, Jhin ulti koyacak. Ha, ben doşlarım ya. Oğlum dur lan. Vallahi korktum, yapma. <laughs> Vallahi çok korktum ya. Doşlayamayacağım falan zannettim ya. Orada ufaktan gene bir savaşıyorlar. Darius'a beş kanal verdiler. Ultim falan da var bu arada. Çok iyi. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like atarsanız, abone değilseniz de abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.